Bu videoyu izlemeyen çok şey kaybeder. Evet sevgili arkadaşlar, aman kemerimi. Şimdi size ne anlatacağım? Şimdi size ları leri ekini anlatacağım. Her gördüğün ları leriye atlama, bunu anlatacağım. Bu çok önemlidir. ÖSYM buna aşık, ÖSYM bunu çok seviyor. Ben de severim bunu. Ben neden severim arkadaşlar? İyi dinleyin. Ler çoğul eki, i iyelik eki. Bu şekilde kullanabilir miyim? Kullanırım. Ler çoğul eki, i bir önceki videoda gördün, belirtme eki. Bu şekilde de kullanabilirim. Peki bir de nasıl kullanabilirim? Bir de leriyi, ler ve i diye hiç parçalamadan leriyi üçüncü çoğul iyelik olarak kullanabilirim. İşte burada önemli olan cümleyi okumak ve ayrımı görebilmek. Kuzucuğum, şuna dikkat et. Önündeki kelime çoğul eki aldıysa, burası çoğulsa, yani tamlayan, tamlayan önündeki kelime çoğulsa bunun hangi eki alması gerekiyor? Larıyı alması gerekiyor. Örnek verelim. İnsanların hayatları. İnsanların hayatları başka başkadır. Bak, insanların, yani onların kuzum, onların anlamı varsa kelimedeki hangi ek iyelik olarak alınır? Ları. Ları iyelik olarak alınır. Bir kelimenin başına onların getirebiliyorsanız onlara ait anlamı vardır. Hangi ek iyelik ekidir? Ları, leri eki iyelik ekidir. Çok önemli. Ya da yazarların üslupları. Üslup. Ne demek üslup? Biçem, biçem. Anlatış şekli. Nasıl anlatmış? Ağır bir dille mi, sade bir dille mi, örneklerle mi? Nasıl anlatmış? Nasıl anlatmış sorusuna yanıt aldığınız cümle üslup cümlesi, unutmayın. Yazarların yani onların, yazarların, onların üslupları. Tamam mı? Çocukların, ne diyelim? Çocukların Problemleri başka başkadır. Çocukların problemleri, çocukların, onların problemleri. Anladın mı kuzum? Önündeki kelime çoğulsa ya da kelimede onların anlamı varsa hangi eki parçalamadan alacaksın? Ları leri. Ları leri üçüncü çoğul iyelik ekidir. Tamam mı? Unutma sakın. Ler ve i. Şimdi ler ve i. Leri çoğul yapacağız. İ'yi iyelik yapacağız. Ne diyelim? Dur, şu tarafı bir silelim. Şu tarafı silelim. Burası zaten diğer ikisiyle karışmayacak. Şunun ikisini bir ayıralım. Nazlı'nın öğrencileri çok çalışkan. Nazlı'nın öğrencileri, onun öğrencileri. Nazlı'nın öğrencileri. Belirtili isim tamlaması değil mi? Nazlı'nın. Buradaki ın in eki ilgi, durum, eki. Sondaki i, iyelik. Üçüncü tekil iyelik. Onun, Nazlı'nın onun. Burası iyelik. Peki buradakiler, o birden çok öğrenciden bahsettiğimiz için ler çoğul eki. Tamam mı? Kursun sınıfları, kursun sınıfları genişti. Kursun sınıfları genişti. Kursun sınıfları. Neyin sınıfları? Kursun sınıfları. I'ya ne diyeceksin? İyelik. Belirtili isim tamlaması. Lar ekine ne diyeceksin? Birden çok sınıf olduğu için lara da çoğul eki diyeceksin. Anlaşıldı mı? Başka ne diyelim? Burası bak tekil olduğunda, tamlayan tekil olduğunda biz iyelik olarak üçüncü tekil iyeliği kullanıyoruz. Yani I, I, U, Ü'yü kullanıyoruz. Tamam mı? Burası çoğul olduğunda onların anlamı oluyor. O zaman ler ve i'yi parçalamadan bir bütün olarak alıyoruz. Kurumların öğrencileri birbiriyle yarış içinde. Bak. Kurumların. Burada Nazlı'nın öğrencileri. Aşağıya gel. Kurumların öğrencileri Birbiriyle yarış içinde. Kurumların, yani onların öğrencileri, kurumların öğrencileri. Burada ne yapacaksın? Leri ekini parçalamayıp buraya iyelik eki diyeceksin. Üçüncü çoğul iyelik eki. Çünkü yanındaki kelimede ne var? Çoğul anlamı var. Bu da anlaşıldı mı? Bu da anlaşıldı. Şimdi bir de ler ve i'yi ne yapacağım kuzum? Çoğul eki, belirtme eki olarak ayıracağım. Çoğul eki, belirtme eki olarak ayıracağım. Öğretmen defterleri topladı. Ler çoğul eki, i belirtme eki. Öğretmen defterleri topladı. Topladı. Toplayan öğretmen neyi topladı? Defterleri. Neyi sorusunu sorduğunda yanıt aldığın kelimenin sonundaki i'ye ne diyorsun? Belirtme eki diyorsun. Peki buradaki lerde birden çok defterden bahsettiğin için çoğul ekidir. Çoğul eki isme gelir, sakın unutma. Çoğul eki isme gelir. Her gördüğün ler ekine çoğul eki diye atlama. Çoğul eki isme gelir. Dinlediler dediğimde, dinlediler dediğimde buradaki ler çoğul eki değildir. Çünkü dinlemek fiildir. Di kip ekidir. Dinleme eylemini yapan kişi kim? Onlar dinlediler. Oradakiler kişi ekidir. Kişi, şahıs ekidir. Çoğul eki isme gelir. Sınıflar, öğrenciler, çiçekler dediğinde oradaki çoğul ekidir. Tamam mı? Unutma sakın. Öğretmen defterleri topladı. Tamam. Ler çoğul eki, i de belirtme eki. Peki başka ne diyelim? Sınavları belli bir sıraya koymalıyız. Sınavları bir sıraya koymalıyız. Sınavları sıraya koymalıyız. Neyi sıraya koyacağız? Sınavları. Sondaki ı nedir? Belirtme, neyi sorusunu sordum. Lar nedir? Lar da çoğuldur. Hani birden çok sınavdan bahsediyoruz ya, çoğuldur. Sınavları sıraya koymalıyız. Neyi sıraya koymalıyız? Sınavları. Sondaki ı belirtme ekidir. Lar da çoğul ekidir. Kalemleri masaya koy. Kalemleri masaya koy. Neyi masaya koyacaksın? Kalemleri. Sondaki i nedir? Belirtme ekidir. Ler nedir? Çoğul ekidir. Peki iyi dinle şimdi beni.
Aman yapamadım dur. Boya kalemleri masadaydı. Boya kalemleri. Bu bir ad tamlaması değil mi? Ne kalemleri? Boya kalemleri. Belirtisiz bir ad tamlaması. O zaman buradaki i'ye ne diyeceksin? Ad tamlaması iyelik eki diyeceksin. Ler nedir? Çoğul ekidir. Peki boya kalemleri masadaydı. Ögelerini bulalım. Masadaydı yüklem. Masada olan ne? Boya kalemleri özne diyeceksin. Var mı sıkıntı? Peki şöyle desek. Öğrencilerin kalemleri rengarenkti. Öğrencilerin kalemleri rengarenkti. Kimin kalemleri? Öğrencilerin kalemleri. Yani onların kalemleri. Öğrencilerin, onların kalemleri. Leri ekini yuvarlak içine alacağım. Neden? Yanındaki kelime çoğul. Onların, öğrencilerin kalemleri, onların anlamı katıyor. Dolayısıyla leri ekini yuvarlak içine alıp üçüncü çoğul iyelik eki diyeceğim. Rengarenkti yüklem, rengarenk olan ne? Öğrencilerin kalemleri özne. Dıdıdıdın. Sevgili arkadaşlar bitti. İyelik ekini gerçekten anlattım. Bundan sonra bak ben belirtme ekiyle iyeliği karıştırıyorum deme. Deme. Hadi son örnek. Dizi kanıyor. Dizi kanıyor. Yazayım mı şuraya? Dizi kanıyor. Ne anlamı var burada? Dizi kanıyor deyince onun dizi. Buradaki onun anlamı kattığı için nedir? İyelik ekidir. Kelimenin başına ne getirdim? Onu getirdim. Onun dizi. Kanıyor yüklem. Kanayan ne? Dizi özne. Tamam. Dizi yayından kalktı. Ha. Bu ne iyelik eki ne belirtme eki. Bu ne? Bu yapım eki. Dizi kelimesi arkadaşlar bölümleri arka arkaya diziyoruz ya. Dizmekten dizidir. Yani oradaki i fiilden isim yapan ektir. Yani bu yapım ekidir. Tamam mı? Zaten bunun iyelikle belirtmeyle karışabilme durumu yok. Peki yazı Altınoluk'ta geçireceğim inşallah. Yazı Altınoluk'ta geçireceğim.
Neyi Altınoluk'ta geçireceksin? Yazı. Buradaki ı belirtme eki. Tamam mı? Geçireceğim. Ben gizli özne. Neyi geçireceğim? Yazı. Belirtili nesne. Yani belirtme eki. Peki kuzucuğum. Pastırma yazı derler. Bilir misiniz? Pastırma yazı. Ne yazı? Pastırma yazı. Bu belirtisiz bir isim tamlaması değil mi? Evet. O zaman buradaki ı'ya ne eki diyeceksin? İyelik eki diyeceksin. Türkiye'nin yazı çok güzel oluyor. Türkiye'nin yazı. Türkiye'nin yazı. Kuzucuğum bu da belirtili isim tamlaması. Türkiye'nin yazı deyince buradaki ı yine nedir? İyelik ekidir. Dilimde tüy bitti. Kelimenin başına onun gelebiliyorsa o kelimede iyelik eki var. Altı çizili olan kelimeye dikkat et. Altı çizili olan bir kelime isim tamlamasının tamlananı yani ikinci kelimesi ise orada iyelik eki var. Unutma sakın. Belirtisiz isim tamlamasını bulmak için ikinci kelimeye ne sorusu sorulur. Unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar.